Sevgili futbol severler, Trendyol Süper Lig'de 5. haftayı geride bıraktık. 5. hafta sonunda Fenerbahçe 12 puanla liderlik koltuğunda oturuyor. Sezon başından bu yana İsmail Kartal yönetiminde 11 maç 11 galibiyete ulaştı. Gerçekten tebrik edilecek bir performans diyebiliriz. Galatasaray 10 puanla Fenerbahçe'nin hemen takipçisi. Onu yakından takip ediyor. Beşiktaş geçtiğimiz haftayı Trabzonspor deplasmanında 3-0'lık mağlubiyetle tamamladı. Galatasaray 4-2'lik Samsunspor galibiyeti aldı. Fenerbahçe'de kendi evinde Antalyaspor'u 3-2 mağlup ederek yine yoluna dolu dizgin devam etti. Avrupa'daki maçlara baktığımızda Fenerbahçe 3 puanla başladı. Beşiktaş ve Galatasaray'da birer puanla başladılar. Evet, şimdi Erzincan'dayız. Erzincan sokaklarındayız. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin ve Trabzonspor'un genel durumunu Erzincan halkına soracağız. Bakalım nasıl yorumlar gelecek. Önümüzdeki hafta maçlarının skor tahminlerini, maç hakkındaki yorumlarını da yine milli takımında hocası değişti. Milli takım hakkında da yorumlar almaya çalışacağız. Kameraman arkadaşım Enes Furkan Tok'la beraber bu hafta Erzincan sokaklarında inşallah güzel bir video ortaya çıkarırız. İnşallah keyifli röportajlar yaparız. Haydi gelin hep birlikte başlayalım. İnşallah hoş, keyifli, güzel sohbetli video ortaya çıkar. Şimdiden izleyen herkese gönülden teşekkür ederiz. Kardeşim merhaba.
Merhabalar abi.
İsmin nedir?
Tahir Şeker.
Tahir, benim adım da Emre, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tahir, hangi takımsın?
Galatasaray abi.
Galatasaray. Tahir, Galatasaray'ı sezon başından bu yana genel performans olarak şu ana kadar nasıl değerlendiriyorsun?
Valla iyiydi. Başlarda biraz çöküşe uğradı ama ondan sonra iyi oldu yani. Güzel gidiyor şu anlıkta. Böyle.
Sezon başından bu yana yapılan transferler Tete, Zaha, Hakim Ziyech gibi oyuncular alındı. Sence yapılan transfer politikaları nasıldı bu sene Tahir?
Doğru bir karar aldılar bence. Yani kendi şahsiyetlerine, Galatasaray'ın kendi şahsiyetine güzel bir karar aldı. İlerlemesi için aynen doğru buluyorum.
Yani doğru buluyorsun transferleri. Peki Tahir, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne bir puanla başladı. Kopenhag'la 2-0 geriye düşmemize rağmen 2-2'lik beraberlikle karşılaşmadan ayrıldık. Galatasaray, Bayern Münih, Kopenhag ve United'ın olduğu grupta sence ne yapar?
Abi yükseleceğini düşünüyorum.
Çıkabilir miyiz?
Çıkabilir.
Gruptan çıkabiliriz.
Aynen çıkabiliriz.
En kötü ihtimal UEFA olur diye düşünüyorum ya. Sen ne diyorsun?
Yani olur gibi.
UEFA.
Aynen.
Peki Tahir, son olarak da sana şunu soralım. Galatasaray Lig'de 10 puana sahip. Fenerbahçe'nin arkasında ikinci. Önümüzdeki hafta da zorlu bir Başakşehir deplasmanı var. Sence Galatasaray Başakşehir maçı ne olur?
Abi hiç olmazsa 3-0 olur.
3-0.
Evet, Galatasaray.
Kim atar golleri? Kim atar oyuncu olarak? Icardi, Mertens.
Oyuncu olarak. Icardi iki tane saplar.
İki tane Icardi.
Bir tane de Mertens atar.
Bir tane de Mertens.
Aynen.
Tahir kardeşim memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ağzına sağlık yorumların için.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kardeşim merhaba.
Merhabalar abi.
İsmin nedir?
Emin.
Emin, ben de Emre, memnun oldum.
Memnun oldum.
Emin, hangi takımız?
Beşiktaşlıyım abi.
Beşiktaş. Emin, Beşiktaş'ı sezon başından bu yana genel performans olarak şu ana kadar nasıl değerlendiriyorsun?
Beşiktaş'ın önceki dönemlerine, önceki sezonlarına nazaran bu sezonda ben aktif oynadığını düşünmüyorum. Yani sponsorluklardan dolayı mıdır ya da transferliklerden dolayı mıdır bilemem ama güzel transferleri bulunmuyor bu sezonda. Ha belki ilerleyen sezonlarda daha güzel transferlerle daha güzel bir oyun deneyimi yaşatırlar. Ama benim düşüncem eski sezonları aratıyor yani.
Yani Galatasaray ve Beşiktaş Fenerbahçe'ye göre transferde biraz geride mi kaldık diyorsun?
Aynen öyle düşünüyorum. Galatasaray zaten bu sezon transferlerini çok güzel yaptı. Fenerbahçe de öyle en azından ilerlemeye çalışıyor. Beşiktaş gerekli bonservis puanını mı, gerekli bonservis fiyatını sanırım çıkartamadığı için güzel transferler, aynı harcama limitinden dolayı sanırım güzel transferler yapamadı bu sezon.
Harcama limiti. Peki Emin, Beşiktaş taraftarı Abubakar'a ve Şenol Güneş'e güveniyor buna rağmen.
Hı hı.
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şenol Güneş zaten çoğu insanın bildiği gibi filozof. Öyle derler. Abubakar da güzel. Ben şahsen seviyorum ama bence forvet deneyiminde çok geride kalıyoruz. Tek forvetle oyun oynatmaya çalışıyor. Cenk Tosun'u çıkartıp Abubakar'ı koyması. Yani şu an Cenk Tosun da biraz sakatlık döneminde ama çift forvetle bence çok güzel şeyler başarabilirdi.
Evet.
Eskiden olsa Cenk Tosun 78. dakikada girer, maçı alır çıkardı. Hep öyleydi. Şimdi Cenk Tosun ilk başta oynatıyor, ondan sonra Abubakar alıyor. Yani sistem tamamen eski düzene göre değişti.
Emin, Beşiktaş'ın UEFA Konferans Ligi'ndeki grubuna ne diyorsun? Sence grupta ne yaparız?
Grupta şu anki grubundan ben çıkacağını düşünüyorum ama
Dün 1-1 berabere kaldık.
ilerleyen gruplarda zorlanacağını da düşünüyorum.
Yani gruptan çıkarız kesin diyorsun ama turlardan sonra zorlanabiliriz.
Bu gruptan kesin çıkarız ama turlardan sonra çok zorlanacağımızı düşünüyorum. Çünkü gerekli yani defans bilgisi olarak çok bilgim yok. Orta saha olarak iyiyiz ama forvette tek adam oynatmamız bizim açımızdan bence kötü.
Emin, son olarak da sana şunu soralım. Beşiktaş önümüzdeki hafta zorlu bir Kayserispor maçı oynayacak kendi evinde. Sence Beşiktaş Kayserispor maçı ne olur?
Bence Kayserispor'a yeniliriz. Çünkü has kadroyu çıkartacağını düşünmüyorum yorulmamaları açısından.
Hmm.
Konferans ligine daha çok yoğunlaşacaklarını düşünüyorum. Benim düşüncem Kayseri'nin maçı en azından 2-0 veya 2-1 alacağı.
Kayseri kazanır diyorsun.
Kayseri kazanır diyorum.
Emin kardeşim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ağzına sağlık yorumların için.
Teşekkür ederim.
Yine inşallah görüşmek üzere.
İnşallah.
Kardeşim merhaba.
Merhabalar.
İsmin nedir?
Emin.
Emin, benim adım da Emre. Memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum.
Emin'cim hangi takımlısın?
Galatasaray.
Emin, Galatasaray'ı sezon başından bu yana genel performans olarak şu ana kadar nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı. Yani geçen seneki gibi ilk başlarda form düşüklüğü var ama işte yeni transferlerin oluşmasıyla daha iyi olacağını düşünüyorum şahsen. Geçen seneki gibi yani.
Emin, ligdeki duruma baktığımızda Fenerbahçe bütün maçlarını kazandı.
Aha,
Galatasaray'ın bir firesi var.
evet.
Bu sezon Galatasaray şampiyonluk yarışında sence nerede?
Ya Galatasaray şu an işte dediğim gibi ilk başlarda hani bir sendeledi, ilk maç herhalde berabere kalmıştı.
Evet.
Yani şu, takım oturdukça bence geçen seneki gibi galibiyet serisi yüksek olabilir yani.
Peki Emin, transfer politikasını nasıl buluyorsun bu sezon? Doğru transferler yapıldı mı sence?
Ya işte bildiğiniz gibi işte ekonomik sıkıntılar oluyor Türk takımlarında. Yine iyi yaptılar şu anlık tabii, yani hani sakatıydı falan filan geldi. Anca öyle oluyor.
Biraz zaman lazım değil mi?
Zaman lazım yani. Yavaş yavaş oturacağını düşünüyorum takım.
Emin, Şampiyonlar Ligi'nde de gruplara iyi bir başlangıç yapamadık.
Evet.
Maalesef Kopenhag'a 2-0 geriye düşüp beraberliği kurtardık.
Aynen. Aynen.
Yani yine bir puana şükretmek lazım bence ama kazanmamız gereken bir maçtı.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Kazanamadık. Buna rağmen Galatasaray'ın gruptaki şansını nasıl buluyorsun?
Yani Galatasaray hani ikinci olarak ya çıkar ya da üçüncü olarak Avrupa'ya düşer. Hani dördüncü olacağını pek düşünmüyorum.
İnşallah.
Birinci olacağını da objektif olursak yani çıkamaz.
Zor.
Zor, çok zor ama imkansız mı değil tabii. Her zaman bir şans var ama ya tahminim ya ikinci olarak çıkar ya da üçüncü olarak Avrupa'ya kalır.
Değil tabii ama.
Avrupa'da da kalırsa ilerler yani.
Kardeşim son sorum da sana. Bu hafta son oynanacak bir Başakşehir maçı var. Zor bir maç.
Aha, evet.
Başakşehir'de hoca değişikliğine gitti. Çağdaş Hoca ile ilk maçını kazandı. Galatasaray Başakşehir maçı sence bu hafta ne olur?
Yani Galatasaray 2-1 veya 3-1 alır diye düşünüyorum.
Kim atar golleri?
Bir tane Icardi atar. Diğer golleri de Zaha Ziyech atabilir.
Emin'cim çok memnun oldum. Ağzına sağlık. Sana da YouTube Sanal Spiker kanalımızdan selam gönderiyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili futbol severler, Trendyol Süper Lig'de 6. hafta mücadelelerini Erzincan halkına sorduk. Bugün çok fazla röportaj yapamadık. Acil halletmemiz gereken bir işimiz çıktığından ötürü kısa tutmak zorunda kaldık. Ama sağlık olsun diyelim. Önümüzdeki hafta inşallah daha fazla kişiyle, daha fazla insanlarla sokak röportajlarımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik bu haftalık bizden bu kadar. Bizi izleyip destekleyen herkese gönülden teşekkür ederiz. Kameraman arkadaşım Enes Furkan Tok'la beraber yapmış olduğumuz sokak röportaj videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda bir kez daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.